Gönülden Damlalar, Mürşid kimdir der isen. Mürşid kimdir der isen, onu bulmak istersen. Hak yolunda yolcudur. O da Hakk'ın kuludur. Onu bilmek istersen, bir sevdaya düşmüşsen, o bir gönül dostudur. Gönlü aşkla doludur. Mürşid kimdir der isen, onu görmek istersen, yüzü huzur verendir. Hali her an edeptir. Mürşid kimdir bildinse, Hakka niyet ettinse, kötü şeyden men eder, iyi hali emreder. Aşkla ona vardınsa, edep ile uydunsa, seni sana bildirir, seni Hakka döndürür. Mürşid kimdir gördünse, ona elin verdinse, ilmi tevhid bildirir, Hak yolunu gösterir.